Ha evet, insan eliyle yapılmış gibi. Yani bu uzaylılar mı getirmiş atmış. Aha, bura ne? Oba. Aha, bura nere lan? Uf. Oğlum manzaraya bakın. Aa, ejderha. Yıldırım ejderhası. Selamlar millet. Ark Survival Evolved'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde ne yaptık biliyorsunuz. Aha işte geçen bölümde burayı yaptık. Peki ben bölüm arasında neler yaptım? Bunları falan koydum. Burada artık elektrikli bir buzdolabımız var. Ve bu buzdolabı diğerine göre çok daha uzun süre dayanmasını sağlıyor etlerin, yiyeceklerin vesaire vesaire. Çürüyen şeylerin artık neyse. Oradan buraya bir şeyler taşıdım. Bu arkadaşı da taşıdım. Burada yine et kurutmaya devam ediyoruz. Gayet güzel yani. Buraları zaten gördünüz. Tabii bir de bunu da gördünüz. Bunun içine de her şeyi taşıdım. Bütün ham maddeler burada bundan sonra. Bak bunların hepsi ham madde. Burada herhangi bir yapı bir şey bulamazsınız. Sadece ham madde var. Diğer yapıları da burada bıraktım. Belki sonra taşırım. Böyle burada da işte böyle işe yaramaz. Gerektiğinde kullanılabilecek şeyler falan filan var işte. Öyle o kadar. Burayı böyle bıraktım. Burada pek bir şey yok. Onun dışında ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Ha, ne yapacağız daha doğrusu, ne yaptıktan ziyade. Bakın şimdi bizim elektrik çağına geçmemiz için ihtiyacımız olan şey ahanda bu. Ahanda bunun içinde ne yapmamız gerekiyor biliyor musunuz? Ya gidip bol bol tek yani robot yaratık öldüreceğiz ya da gidip silika incisi basacağız. Çünkü mesela burada yapmamız gereken daha çok şey var. Mesela bak bu patlayıcı fabrikatörü. Normal fabrikatör ya bu. Bu da patlayıcı fabrikatörü. Chemistry Bench. Bu havan var ya havan. Havanın onun gelişmiş, sanayileşmiş versiyonu. Bu neymiş? Bu da fabrikatörmüş. Ha, bu var mesela. Endüstriyel öğütücü. Aslında bunu yapabiliriz şu an. Yok, yapamayız. 2000 tane şey istiyormuş. Kristal istiyormuş. Kristalle farmlamamız lazım. Ama hepsinden önce bizim elektroniğe ihtiyacımız var. Mesela şunun için elektroniğe ihtiyacımız var. Elektronik için de bizim gidip kimya tezgahı diyor. Bu da aynı şey işte. Gidip bizim silika bulmamız lazım. Yani şu anda haritayı açayım. Bakın şu haritanın sol tarafı yani batı kısımları daha hiç açılmadı. Valla o taraflara doğru bir keşfe çıkalım. Bir şey görürsek bayıltalım. Eğer oralarda da silika yoksa artık internetten bakacağım yani, onun artık yapabileceğim bir şey yok. Bu arada kendime matara yaptım. Şişelerle taşıyordum ama su bitiyor bakın. 291'e düşmüş 300'den. Bu ne olacak bilmiyorum böyle ya. Çok yorucu bir şey. Su sürekli buharlaşıyor üstümüzde. Su akıyor gidiyor yani. Ha, buraya da böyle bir kapı açtım. Burada hızlı aktarım noktası, ikmal noktası. Tesellüm alanı, tesellüm burası. Kuşumuz burada. Atlıyorum. Muhtemelen şu taraftır. Tekrar haritadan bakalım. Yok, o taraftaymış. Böyle. Şu yana doğru bir uçalım. Ne varmış, ne yokmuş, neymiş, ne değilmiş bir görelim. Aynen böyle. Şöyle uçalım. Şu yukarılara, şöyle aşağıdan başlayalım. Aşağıdan böyle yukarıya doğru dönüş yaparız. En mantıklısı o. Aynen aynen. Şu çünkü aşağıyı şurayı bir keşfedelim değil mi? Neyse ben böyle uçayım gideyim. Böyle önemli bir şeyler olursa tekrardan girerim kayda. Hadi bakalım.
Bu Yutriler karnolarla kankilik yapıyorlar. Yutri karnolara güç veriyor falan filan. Bunların yanına yaklaşmak istemiyorum çünkü Yutri bağırdığı zaman kuşu korkmuş hissediyor diyor ve seni atıyor. Burada da böyle bir su kenarına geldik. Su demek ne demek? Silika demek. Silika var mıdır ki? Selamun aleyküm. Bura nereymiş? Çok da yakındayım ha da. Öyle pek de saldırgan bir şey yok gibi. Şunlar ne? Çiçek. Bunlar ne? Çiçek. Bol bol çiçek. Çiçek çiçek. Şöyle bir uçalım. Hani silikaya benzer bir şey var mı diyeceğim. Ulan şu taşlar taş mı onlar, silika mı acaba? Taş herhalde ya. Her hal taş. Nasıl bu kadar büyük bir suda silika? Aa, neredeyiz la biz? Ha, arkın içindeyiz biz. Biz arka gelmişiz. Obeliske gelmişiz. Burası şey, Boss Terminali kardeşler. Bura Boss Terminali. Şöyle uçalım. Burada demek ki yok gibi. Bir dalıp bakalım mı ya? Bir de yakından bakalım. Taş onlar muhtemelen de. Bir bakalım ya. Şşt, çekil lan önümden. Bak çekerim kılıcı ha. Bunlar ne? Normal somon değil mi bunlar? Bunlar saldırgan balıklar değil. Bu ne? Taş işte abi. Elin doluyken toplanabilir. Aha bir dakika. Ya bu muydu? Bu kadar yakınımızda mıydı ya? Ciddi mi? Vallahi mi? Abi bu kadar yakınımız silika doluymuş. Şuraya bakar mısınız? 2000 tane topladım bile. Vay arkadaş ya, keşif var ya her şey ya. Vallahi lan dur. Raptor'a bak, tipe bak tipe. Sonra tek atacağım biliyorsun değil mi? He? Kaç vuruyor? 1 vuruyor bana, 1. Ha, kuşum halletti zaten benden önce. Bunlar da mı silika o zaman? Abi vallahi silikaymış ya bunlar hep. Vay arkadaş. Bu taş. Ulan yukarıdan yukarıdan böyle hani acayip acayip diyor. Taş onlar herhalde diyordum. Hoş gerçi inci de bir taştır değil mi yani? Vay be. Dibimizmiş dibimiz. Dibimiz silikaymış. Hangi ark bu? Kırmızı ark mı? Bilmiyorum ki. Dur bakayım. Hep manzarasına baktığımız ark değil mi bu? Kırmızı ark. Aynen o. Kırmızı arkın dibi silika dolu kardeşlerim ya. Neyse şöyle devam edelim. Keşfe devam edelim. Buradan gelir gelir silika toplarız en kötü. Nedir yani? Madem o kadar çıktık yola biraz keşif yapalım yani değil mi? <laughs> Video çekeceğim dedim. Lan bayağı bir silika ararız dedim. Silika bulana kadar videonun süresi de olur dedim. Sonra editle meditle 20 dakikaya kadar çekeriz dedim. Oh dedim, mis dedim. Bir çıktım daha 5. dakikada şak diye bulduk şeyi. Silikayı. Karnolar aşağıda kelebekleri yiyor. Oo, burası neymiş? Burası çok acayip acayip görüntüler bir şeyler. Yeni bir metal kaynağı mı bulduk? Aha. Böyle bir uçalım. Aa, bu golem değil mi? Evet, Rock Elemental. Kaç level? 16 level. Kaç canı var? 25.000. Biz bunu öldürürüz ha. Vallahi öldürürüz. Bizim kuş bunun içinden geçer. Gel. Gel lan çık. Çık. Aa, niye dönüşmüyor? Ha, dönüştü. Bizim kuş bunun var ya içinden geçer içinden. Bizim kuşun çünkü zırhı çok sağlam. 23 vuruyor abi. 23. Bunlar güzel petrol verir. Petrol de şu an çok ihtiyacımız olan bir şey. Heh, ne oldu? Bu kadar ya. Canı bile gitmedi bizim kuşun. Abi biz çok güçlenmişiz ya. Vallahi. Buraya gel lan.
Bak kristal, metal, sülfür, taş, obsidyen, petrol. Oğlum koy verdi. Daş yedi, daş yedik. Sıçalım dedi. Obsidyen var burada. Alırız. Tam burada da bir şeyler var. Ankilolar var. Rock Elemental'in içinden geçiyoruz artık. Düşünebiliyor musunuz mu? Biz de böyle delikanlıyız yani. Başka Rock Elemental var mı? Gel şunu da öldürelim mi? Artık Rock Elemental mi farmlıyoruz acı? Vay be. Ne hallere geldik. Hatırlıyor musunuz bir bölümde bu şeyi Argentavis'i temlemeye çıktığımız bölümde nasıl deli gibi kaçıyorduk. Salak Argentavis bir de ölmüştü ona. Hey gidi günler hey. Heh, bir Karno eksikti. Karno da geldi. Karno'yu öldürdük. Karno'yu yedik. Ama işte bunu toplamıyor. Daş olduğu için inip benim böyle toplamam gerekiyor kazmayla. Evet. 310 petrol daha. Petrol böyle kasmak da iyiymiş. Şimdi keşfe devam. Neyin nerede olduğunu bilmemiz lazım. Ondan sonra farmını yaparız. Şöyle mi gitmemiz gerekiyordu? Bakalım tekrar. Evet, aynen böyle. Burası hep böyle alabildiğine çöl muhtemelen de. Buraları keşfetmiş miydik? Etmiştik galiba. Bu arada dirence çok verdiğimiz için adam çok susamıyor. Allah'tan çok susamıyor. Yoksa yani su, bilmiyorum bu su nasıl olacak. Uf be parladım be. Bundan sonra rock elementallerden korkmak yok. Ölümüne giriyoruz hacı. Onlar bizim için artık petrol kaynağı. Niye satıyorsun dayı? Size geliyorum bilmiyorum da dışarıda dayı bir domates satıyor. Bir bağırışı var. Domates, domates, domates. Orada bir vaha var. Şehir olamaz ya. Daha neler. Oğlum şehir mi lan orası? Bu şehir gibi durmuyor. Küçük küçük böyle çöl şehri gibi durmuyor. Binalar gibi durmuyor mu? Bir gidelim bakalım. Oğlum bayağı şehir lan burası. Ne diyorsun ya? Oğlum Ark'ta böyle şeyler de mi vardı? Ha, kadimlerden kalan yerler mi? Kesin öyledir. Terk edilmiş kadimlerden kalan bir şehir. Ama şehir yani. Bayağı şehir. Evet. Ama yani bir şey yok herhalde ya. Aynen öyle şehir işte. Burada savaş tabii ki de. Aa, bizim organik polimere de ihtiyacımız var biliyor musunuz gençler? Ha, indirdiler. Çekil lan. Şşş. Besin zincirinin en üst halkası geldi buraya. Böyle bir bakalım. Yani organik polimer değil yani. Polimere ihtiyacımız var. <laughs> Organik veya fark etmez. Organiği kolay tabii. Geliyorsun farmlıyorsun hemen. Evet, burası bayağı Asurlardan kalma mı? Hititlerden kalma mı? Bir yer. Bakalım. Mayalardan mı kalma? Bilmiyorum ki.
Vallahi hepsine benziyor bu yapılar. Selamünaleyküm. Pislik ya. Bundan çok tiksiniyorum. Kitim veriyor, güzel. Tamam. Şimdi haritamıza bakalım. O haritanın sonuna kadar gelmişiz zaten. Buradan yukarıya dönebiliriz. Aha dur lan, bu şehrin devamı varmış ya. Aa tabii uzaktan gördüm. Kolezyum var burada. Aha. Roma İmparatorluğu'na mı geldik? Roma'ya mı geldik? Burası bildiğin arena lan. Oha oğlum çok iyi lan. Ama işte terk edilmiş olması insanı üzüyor ya. Sen burada yaşayan birileri olsaydı keşke ya. Ne yapıyor? Yılan. Yılan. Bırak oğlum Akbaba'yı. Akbaba. Abi çok güzelmiş ha. Yemin ediyorum buralara base kurulur ve şu güzelliğe bak ya. Bayağı kolezyum yani. Eskiden yoktu böyle şeyler Ark'ta. Yani buradan şunu anlıyoruz. Kapıyı açabiliyoruz mu lan? Argentavis level mi atladı? Daha hala level mi atlıyorsun oğlum sen? Kaç oldun? 100 olmuş. Ha 101 olmuş. Al. İndim. Kapı açılmıyor değil mi? Yok. Bura neymiş? Oha! Oğlum aşağı düşmeyek. Oğlum. Burada dövüşler oluyormuş. Bunun içinden dinozorlar bir şeyler çıkıyormuş. Bak bana geliyor, bak bak bak. Aptal. Yere. Yere git lan. Yere git. Zehirledi beni. Bayılmam. Direncim çok yüksek ya, bayılmam. Şehrin bir fotoğrafını çekelim mi ya? Şöyle. Uf, çok iyi lan. Dur şöyle güzel bir açı bulalım. Kuşumuz da şöyle şekilli dursun fotoğrafta. Dur bakayım. Şöyle. İşte bu. İşte bu. K dedim. Uzaklaştım. İşte bu. Şöyle birazcık daha alalım. Bak bize şey oldu. Yılan. Şöyle birazcık daha. Nasıl? Şöyle iyi gibi ha. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Dur lan F12'di. Hani ha, çekti tamam. Oğlum yılan. Bak beni hasta etme. İki fotoğraf çekelim şurada. Hatıra fotoğrafı alalım dedik. Instagram'a koyacaktık. Tıs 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 bir şeyler orada. Yazık ya. Allah. Evet açtım haritayı şimdi. Yukarı doğru artık şu tarafa doğru bir dönüşe geçelim. Bu şehir çok güzelmiş. Burası neymiş la böyle taş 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 taş. Şuraya bir bakalım. Bura neymiş la böyle? Bak burada özel yapılar var gene. Şey gibi. Yani insan eliyle yapılmış gibi. Doğal yapı değil de koyverdi bizim çocuk. Aşağıdakiler ne? Nesiniz siz? Ha, akbaba. Tamam. Kimseye zararları yok. Leş yiyorlar. Ha, evet insan eliyle yapılmış gibi. Yani bu uzaylılar mı getirmiş atmış? Aha bura ne? Oba!
Aha, bura nere lan? Uf. Oğlum manzaraya bakın. Aa, ejderha. Yıldırım ejderhası. İşte bu ya. Ejderhaların yeri buraymış. Ejderha kovu. Oha. Evcilleştirebilir miyiz lan ejderha? Bakıyorum. Titan boğa lan o. Ejderha gördüm ama demin. Aşağıdakiler ne? Yıldırım ejderhası işte. Akrep makrep var. Mantis var. Mantis var. Pislik böcek var. Öyle işte. Ya da buraya bir hazırlanıp mı gelsek ne? Bu ne? Neyi öldürdüm ben? Araneo öldürdüm. Örümcek öldürdüm. Örümceğimsi bir şeydir herhalde. Bunlar ne? Fulminoscorpius'lar, mantisler burada böyle kalmışlar. Yiyelim bunları. Araneo diye bir şey varmış bak. Örümcek. Oğlum bak. Oğlum sen benim için organik polimer olduğun için sana saldırıyorum. Yoksa umurunda bile olmayacaksın. Ama burası ne ortammış be. Oo, bu ne? Akrebe bir yiyelim. Abi yine level aldı. Yok değil mi saldıracak bir şey? Bu ne acaba? Atladım. Bu ne ki? Vurdum. Kristal, taş, nadir mantar. He, kristalmiş la bu. Ama çok fazla kristal. 3000 falan ne oluyoruz oğlum? Aa, hareket edemiyorum ki. Taşları atalım. Taş. Taşları at. Metal de var üstümde. Obsidyen de var. Her şey var üstümde. Kılıcı at. Bunu da at artık. İstemiyorum. Var bende. Bende daha iyisi var hacı. Sapan veriyor ya. Sapan sapan. Ben ejderhalara kafa tutmaya çalışıyorum. Sen bana sapan veriyorsun ya. 942 nokta. Oğlum ben buna tek atarım ki. Ben ona tek atarım ki. Oğlum bu kadar ezik miydi ejderhalar? Şu. Bu 1 level. Bu 6 level. Yıldırım ejderhası. Şu. Yukarıdaki ne? Zehir ejderhası. Ben bunların hepsini alırım ki şimdi ayaküstü. Ne var bunları almakta ya? Sana boğa ya bir git ya. Ejderhaların birine halleneceğim. Hadi bakalım. Ne yedin lan? Ejderha yer misin? Aha. Öldür. Güzel. Şimdi bu. Zehir ejderhası 12 level. Yıldırım ejderhası 6 level. Yani hangisi gelirse sırf meraktan alacağım şu an ya. Hangisi denk gelirse artık. Oğlum çok fazla bunlar ama. Zehire salladım bir tane, vuramadım. Aha geliyor. Hayır bana vurma. Bana vurursan kuşum seni öldürür. Ha kuşum pasifteymiş. Güzel. Bunu bayılttık. Başka var mı?
Aa, çok hızlı ayılıyor. Hemen et vermemiz lazım. Herhalde etle tame oluyordur. Lan üstümde varmış. Neyle tame oluyorsun? Tame oluyor mu ki? Aa, not tameable diyor buna. Aa, bunlar tame olmuyormuş ya. Tüh. Yo, oluyor mu? Not tameable diyor abi. Uyanacak, uyanacak, uyanacak. Uyandı mı? Uyanma. Etleri verir misin? Uyandı. Dur. Uyandın mı? Bir daha bayıl. Bir daha bayıldın mı? Bayıldın. Allah, böcekler geldi. Öleceğim. Kuşum bana yardım et. Allah'ın belaları. Oh, ejderhayı da yedik. Kuşum nerede? Bu ne lan? Kuşum buraya gelir misin? Uzaklara uçma kuşum lütfen. Oğlum not tameable diyor ya. E nasıl ejderhamız olacak bizim o zaman? Peki ben onu öldürdüm, ne geldi? Sülfür geldi. Hiç de bir şey gelmemiş. Ah, herhalde bunların... Ne yap? Ne? Millet biniyordu abi. Nasıl biniyor? Aa, bak not tameable diyor. O zaman sizi öldüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Tame olmuyorsanız öldürürüz. Sülfür veriyor, et veriyor, zehir bir şey veriyor. Öyle de bir şey ya. Oğlum bura ne güzel bir yermiş. Çok korkunç da bir yer. Sen nesin? Kadın yıldırım ejderhası not tameable. Sen nesin? Yıldırım ejderhası. Gel bakayım buraya. Gel lan buraya. Sizden korkmuyorum ki. Bayıltma da bizi. Bayıltmaz herhalde değil mi? Gene level aldık. Hop. Bura nere? Ejderhanın yuvası mı burası? Bu ne? Bu ne bu? Hiç. Grafik mi ne bu? Evet, grafik. Ama bu ejderhalardan birini alsaydık ve evcilleştirseydik. Yani kassaydık yani. Bak kuş bu hale geldiyse ejderha ne hallere gelir. Aa, burası kesin bunların yuvası ha. Aynen, burası ejderha yuvası hacı. Bu oyuklar ejderhaların, gel lan buraya. Yuvası. Oralarda yumurtalarını bulup o zaman yumurtalarından ejderha çıkartacağız. Aynen. Hop geldik. Ne var burada? Yumurta var mı? Ha, bok var. Ne bu? Ejderha boku. Bırakan yıldırım ejderhası. Aldım lan bokunu. Sonuçta ejderhasın. Bokun bile işe yarayabilir. Bayağı da sanırım bir tık ağırlaştık mı biz? Yo. Ağırlaşmışız tabii tabii. Kuş ağırlaşmaya başlamış. Üstü dolmaya başladı. Üstü dolmaya başladıysa o zaman sistem şu oluyor kardeşlerim. Eve dönüyoruz demektir. Açalım bir de haritamızı. Tabii uçarak dönmeyeceğim. Teleport olacağım da. Şu ejderha şeyine bir bakayım birazcık daha diyorum. Hep böyle ejderhalar var. Demek ki ejderhalar hep burada. Anladım. Geleceğiz buradan ejderha alacağız da nasıl alacağımızı bilmiyorum. Onu bir öğrenmem lazım. Bilenleriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yorumlarda belirtin. Abi şöyle yapacağım, böyle yapacağım. Ben galiba bildiğim kadarıyla galiba bunun yumurtalarını alacağız. Seni yedim.
Tamam, yumurtayı gördük. Bu yumurtayı da alalım. Nereye gitti lan? Oğlum başım döndü. Ha burada. Tabii bu yumurtayı biz kesin çıkartamayız. Niye? Derseniz ne diyor? Ateş ejderhası. Çürüme süresi 7 saat. Ebeveynleri ateş ejderhası 31. Ateş ejderhası 31. Döllenmiş değil mi bu? Evet, döllenmiş. F pick up all nerve. E pick up aldım. Oğlum bu yumurtayı sana vereceğim. Sakın yeme bunu, tamam mı? Bin oğlum. Bin. Valla bir ejderha gelip şimdi indirecek bizi. Aha ateş püskürüyor bak. Niye? Çünkü yavrusunu aldık elinden. Gel la buraya. Ha, yanıyoruz yanıyoruz. Şu an hayvan yanıyor benim. Canı nasıl? İyi. Bir şey olmaz. Tamam. Bence bugünlük bu kadar keşif yeter. Yumurta da aldık. Şu yumurtaya bakalım neymiş ne değilmiş. Nasıl evcilleştiriyor, nasıl içinden çıkartılıyor hiç bilmiyorum. Buradan artık eve gidelim değil mi? 7. Ev. Oy. Hadi görüşürüz. Ejderhalar görüşürüz canım. O dağın arkası komple bak şöyle. Şu dağın arkası diyeceğim de gösteremiyorum. Evet gösteremiyor. İşte sol alttaki dağın arkası komple ejderha yuvasıymış. Ateş pençesi. Bu yumurtaya bir şey yapmamız lazım ya. Kuluçka süresi %100. Çürüme zamanı 28. Bunun yumurtadan çıkacak. Ama ne zaman çıkacak? Yumurta sağlığı %100. Ne yapacağız bunu? Buzdolabına mı koysam? Ölür oğlum buzdolabına koyarsam. Döllenmiş bu. Çürüme zamanı 719. Çürüme zamanı 7. Nasıl ya? Yumurta buzdolabında <laughs> durur mu oğlum? İçinden <laughs> ejderha çıkmasını istediğimiz yumurta. Allah Allah. Dur bakayım. Bunu böyle bırakalım o zaman. Şöyle baksak. Dur lan. Bu ne? Tüket dizi tam. Hayır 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 hayır. Hayır hayır hayır. Tüketme dizitemi. Saçmalama. <laughs> Döllenmiş ejderha yumurtası mı yiyeceğiz? Bunu böyle O'ya bassam. Attım. Oha büyük. Kuluçka %100. Yumurta sağlığı %100. Çok soğuk diyor yumurta için diyor. Şimdi nasıl? Hala çok soğuk diyor. Seni yakmamız lazım. Nasıl yakacağız? Sana odun koymamız lazım. Heyecan yaptım şu an ya. Vallahi. Vallahi heyecan yaptım. Aha odun. Çek abi buradan. 500 tane çek. Çek. Tamam. Ateşi yak. Gel böyle. 6. Yedim mi lan yumurtayı yoksa gene? Yok yememişim. Oh. Şimdi nasılsın? Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk. Isınman gerekmiyor mu artık?
Çok soğuk. Saçma. Ateş yanıyor dibinde ya. Pişeceksin neredeyse. Air conditioner mı yapsak? Dur sen burada dur. Sen burada. Neyse kardeşlerim ya. Bu bölüm bu kadar olsun diyelim. Şöyle bir K'ya geçeyim. Heh. Bu bölüm de bu kadar olsun diyelim. Çünkü yani hem uzadı, çok uzamasın. Ben de hem birazcık öğreneyim. Ya da öğrenmeyeceğim. Dur. Bir dahaki bölümde ne yapacağım biliyor musunuz? Direkt air conditioner yani klima yapacağım. Klimalar arasında bunu bakacağım. Olmazsa en son artık böyle internete başvuracağız. Ben kendim keşfetmeyi çok daha fazla sevdiğim için böyle yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.